Kamu harcamalarının artışını açıklayan yaklaşımların sayısının oldukça fazla olduğunu dile getirmiştim. Bu yüzden ikinci bir video çekme ihtiyacı daha duydum. Kamu harcamanın artışı hakkındaki yaklaşımlar farklı ve önemli olabilecek yaklaşımları anlatmaya devam edeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi, altını çiziyorum, bürokratik üretim modelinde kamu harcamanın artışına neden olan unsurlar arasında yer almaz? Galiba kısaca bürokratik üretim modelini önce burada hatırlamalıyız. Bürokratik üretim modeli deyince aklımıza gelecek insan Niskanen idi. Niskanen bürokrasiye takmış bir teorisyen. Her ne kadar bürokrasi deyince aklınıza ilk Max Weber gelse de bürokrasinin sistematik analizini yapan, kamu harcamanın artışı hakkındaki etkilerini inceleyen kişi Niskanen olacaktır. Niskanen'e göre arkadaşlar bürokrasi hükümet adına üretim yapan bir monopoldür. Ve monopol piyasasındaki harcamalar tam rekabet piyasasındaki harcamalardan daha fazla olacaktır. Yani kamu harcamasının artmasının sebebi zaten Niskanen'in tanımladığı üretim modelindeki e, piyasa yapısıdır ki bu monopoldür. Ayrıca Niskanen'e göre bürokratların dört P amacı söz konusudur. Uyarı: maliyeciler, bizim dört T'miz var, dört P'miz yok, hem de iki tane. Burada diğer bir uyarı işletmecilere yapmak zorundayım. Pazarlamanın dört P'siyle karışmasın arkadaşlar. Peki nedir bu Niskanen'in dört P'si? Efendim birinci P'miz power. Yani güç demektir. Bürokratlar güçlerini arttırmak ister, kendi güçleri için çalışırlar. İkinci P'miz payment olsun ki payment ödenek ya da buradaki karşılığı da bütçe demektir. Bürokrasi gücünü arttırmak için bütçesini arttırmak zorundadır. Efendim prestij diyorum ki bildiğiniz gibi zaten Türkçe ile geçmiş durumda. Prestij ki Türkçe karşılığı çok daha tatlı ve güzel bence. Saygınlık. Bu da diğer P unsurudur. Son bir unsurumuz var. Patronaj diye geçiyor. Promotion. Bürokrasi sürekli terfi etmek, işte patronluğunu arttırmak ister deriz. Bunu da terfi olarak yazdık. Niskanen'e göre bürokrasinin bu dört P amacı kamu harcamalarının artmasının sebebi olacaktır. Şimdi bu dört P'den biri hangisi değil seçeneklere baktığımızda çok net bir şekilde kendini belli ediyor. A seçeneği var, değil mi? Ee, C seçeneğimiz var, D seçeneğimiz var, E seçeneğimiz var. Price, fiyat ki bu da daha çok işletmecileri e, yanılma, yanıltmaya yönelik bir seçenek olarak karşınıza geliyor. Efendim Niskanen'in bürokratik üretim modelinin en son iki bin on üç yılında sınavda sorulduğunu düşünürsek vakti zamanı gelmiş olabilir.
İkinci sorumuza baktığımızda emek yoğun üretim yapan kamu sektöründe birim maliyetlerin yüksek, dikkat maliyetlerin yüksek olmasının altını çizdim. Verimliliğin ise düşük olması ki bu da önemli, bunu da altını çizdim. Bu sebeple kamu harcamalarının arttığını savunan kimdir? Bu da daha önce sınavda çıkmış ki en son iki bin on altı yılında çıktığını hatırlamaktayım. Baumol'un meşhur bir modeli var. Baumol'un modelinin ismi verimlilik tezi veya dengesiz verimlilik tezi olarak geçiyor. Der ki Baumol bize, efendim kamu ekonomisi ile özel ekonomi arasında verimlilik farkı vardır ki bu verimlilik farkı maliyetler üzerinden harcamanın artmasına neden olur. Ne demek istiyorsun Baumol? Şunu kastediyor. Efendim diyor ki özel ekonomi sermaye yoğun çalışır ve sermayenin marjinal verimliliği yüksektir. Verimlilik yüksekse e, haliyle maliyetler ne olacaktır? Düşük olacaktır. Bu yüzden der ki özel ekonominin maliyetleri daha düşük. Ama kamu ekonomisi ise sermaye yoğun değil, emek yoğun çalışır, yeniliklere daha kapalıdır ve emeğin marjinal verimliliği düşüktür. Verimlilik düşükse şayet tabii ki maliyet yüksek olacaktır. Buradaki maliyet artışı kamu harcamasının artması demektir. Yani Baumol'un tezine göre verimlilik farkı sebebiyle kamu harcamaları yüksek çıkacaktır. Baumol'un tezi de önemli bir tezdir. Doğru yanıtımız D, Baumol seçeneği. Efendim üçüncü sorumuza bakalım. Kamu harcamalarının artışını ülkelerin siyasi bağımsızlığına bağlı olarak üç aşamada açıklayan teorisyen aşağıdakilerden hangisidir? Ben hep e, öğrenci arkadaşlarıma hep söylerim, iki tane aşamalarla açıklama yapan e, ne var? Teori var. Bunları birbiriyle karıştırabiliyorsunuz, karışmamalı. İsterseniz ikisini de aynı anda anlatalım ki bunların farklılıklarını görelim. Efendim ilk tez Odell tarafından ortaya atılmış olan politik aşamalar tezi. Politik aşamalar kuramı olarak da karşınıza gelebilir. Baumol tezinde kamu harcamalarıyla ülkelerin siyasi bağımsızlıkları arasında ilişki kurmuş ve siyasi bağımsızlığa göre yaşanacak olan bazı aşamalar vardır ve buna bağlı olarak da kamu harcamaları artış gösterecektir der. Yani Odell'ın politik aşamalar tezinin özünde kamu harcaması ve siyasi bağımsızlık ilişkisi mevcuttur.
Burada diğer tezimiz ki hemen yazalım onu da. Efendim Rostow'un ekonomik kalkınmanın aşamaları tezi ki bu tez aslında önce Musgrave tarafından temellendirilmiştir. Sonra bunu Rostow bu hale getirmiştir demiştik. Yine hatırlayalım. Ekonomik kalkınmanın aşamaları tezinde ise Rostow'un kamu harcamasıyla ekonomik kalkınma arasında ilişki kurduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkisi birbirinden ciddi anlamda bu açıdan farklı. Odell'ın politik aşamaları tezine göre ülkelerin yaşayacağı siyasi bağımsızlığa göre farklı aşamalar var dedik. Bir. Birinci aşama sömürü aşaması veya geleneksel dönem olarak geçer. Sömürü aşamasında devlet siyasi bağımsızlığını kaybetmiştir. Siyasi bağımsızlık yoksa ekonomik bağımsızlık da elbette inşa edilemeyecektir. Öyleyse burada kamu harcaması tamamen yabancı ülkelerin, yabancı şirketlerin ülkeyi sömürmelerini kolaylaştırması için kullanılır. Özellikle yabancı şirketlerin lehine altyapı harcamaları için kamu harcaması yapılır. Yani yabancı şirketlerin istediği gibi demir yolu inşa edilir. Ya da buna bağlı olarak limanlar yapılır ki burada sömürü kolaylaşsın. İkinci aşama ise Odell tarafından yarı bağımsızlık aşaması olarak tanımlanır. Yarı bağımsızlık aşamasında artık yavaş yavaş siyasi bağımsızlık sağlanmaya çalışılıyordur ve bu yüzden kamu harcamalarını eğitim ve sağlık için kullanmaya çalışırız. Yani milli eğitim, milli sağlık anlayışı yavaş yavaş karşınıza gelir. Yalnız hala bağımsızlık tam olarak sağlanamadığı için kamu harcamalarının ciddi bir kısmı yabancı şirketlerin lehine yapılan teşvik ve sübvansiyon harcamaları olarak karşımıza gelecek. Peki son aşamamız nedir? Son bir aşama tanımı daha yapılır. Efendim bu da bağımsızlık aşamasıdır. Bağımsızlık aşamasına gelindiğinde artık siyasi bağımsızlık sağlanmıştır deriz. Ve siyasi bağımsızlık varsa artık milli bir ekonomi inşa etmek gerekecektir. Milli ekonomi inşa edebilmek için kamu harcaması, milli bankaların kurulması ve aynı zamanda kitlerin oluşturulması için harcanılır ve kullanılır. Odell'ın politik aşamalar tezinin özü budur. Geldik Rostow'un ekonomik kalkınmanın aşamaları tezine ki siz bunu çok iyi biliyorsunuz. İktisatta da çıkıyor. İktisadı diğer iktisat dediğimiz, büyüme kalkınma dediğimiz kısımda çok önemli bir kavram. Ekonomik kalkınmanın aşamaları tezi. Oradakinden biraz farklı göreceğiz. Ben bir maliyeci olarak e, benim işime yarayacak olan noktadan hareket edeceğim. Biliyorsunuz Rostow burada bazı e, neyi tanımlıyor? Aşamaları tanımlıyor, dönemleri tanımlıyor. Bu dönemler neler bir bakalım. Birincisi geleneksel toplum aşaması veya dönemidir. İkinci aşamamız burada kalkışa hazırlık aşamasıdır. Üçüncü aşama take off dediğimiz kalkış aşaması olarak tanımlanır. Dördüncü aşama olgunlaşma. Beşinci aşama ise refah toplumu aşaması olarak tanımlanır. Şimdi siz burada iktisatta her bir aşamada ne oldu hakkında e, yorum sahibi ve bilgi sahibi olursunuz. Yani işte geleneksel toplum aşamasında e, geleneksel bir e, tarım metodu vardır. Daha çok tarım yapılır. İşte e, burada e, daha çok ekonomi tarım üzerine döner denilir. Mesela atıyorum kalkışa hazırlık aşamasında altyapı gibi harcamalar için kamu harcaması kullanılır. Bu beni ilgilendirmiyor. Beni burada ilgilendiren aslında ne? Kamu harcamasının artışının geleneksel toplum aşamasından refah toplumu aşamasına doğru değişiklik göstermesi. Burada kamu harcaması önce altyapı gibi unsurlar için kullanılırken refah toplumu aşamasına geldiğimizde ise tabii ki refah toplumu aşamasına geldiğimizde ise sosyal refah harcamaları için kullanılmaya başlanır. Peki sosyal refah harcamasından kasıt nedir? Tabii ki eğitim, sağlık ve efendim sosyal güvenlik harcamaları gibi sosyal refah harcamaları daha çok karşınıza gelecektir burada. Demek ki ekonomik kalkınmaya bağlı olarak kamu harcamalarının miktar ve bileşimi sosyal refah harcamalarına göre do- doğru dönüşüyor. E, tanıdık bir ifade Musgrave'den almıştık ilk önce bunu. Şimdi müsaadenizle artık üçüncü soruyu da dördüncü soruyu da cevaplayabilecek durumdayız. Kamu harcamalarının artışını ülkelerin siyasi bağımsızlığına bağlı olarak üç aşamada açıklayan teorisyen Odell'dı. Politik aşamalar tezi olarak da bu arkadaşın tezini yazmıştık beraber. Efendim dördüncü soruma baktığımda kamu harcamalarının geleneksel toplumdan refah toplumuna geçişe kadar her aşamada arttığını ifade eden iktisatçı şüphesiz kim olacaktır arkadaşlar? Tabii ki burada karşınıza gelecek olan Rostow olacaktır diyebiliriz. Peki şimdi yeni bir soru karşımıza gelmeli. Bakalım beşinci Soru bize ne diyecek? Kamu harcamalarının artışını açıklayan sıçrama teziyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor sorumuz. Sıçrama tezi şüphesiz kamu harcamalarının artışı hakkındaki yaklaşımlar başında en çok bilinen ve öğrencimizin en çok sevdiği tez oluyor. E, ne yalan söyleyeyim, ben de ilk sınava gördüğümde sıçrama teziyle karşılaşmıştım. Sıçrama teziyle ilgili sorulabilecek her türlü soru bugüne kadar çıktı. Ee, yani sıçrama tezini ortaya atanlar, sıçrama tezinin tanımı, hatta sıçrama tezinde çizilen o şekil, e, o grafiksel gösterim. Ama en iyi soru iki bin on iki yılında çıkmıştı. Benim fikrim bu yönde. Sıçrama teziyle ilgili biraz e, beraber bir çalışalım. Ne der bize sıçrama tezi? Sıçrama tezini ortaya atan teorisyenlerle yolumuza devam edelim. Sıçrama tezi Peacock ve Wiseman tarafından ortaya atılmıştır. Sıçrama tezine göre, yani Peacock ve Wiseman'a göre normal dönemlerde kamu harcaması kamu gelirine bağlı olarak artış gösterir. Yani burada aslında kamu harcamasının artmasının sebebi efendim kamu gelirlerinin, yani vergilerin artış göstermesidir. Buna bağlı olarak artar. Fakat savaş veya olağanüstü dönemlerde ise kamu harcaması katlanarak artış gösterir. İşte bu katlanarak artış ifadesi zaten sıçrama tezini verecektir. Bu arada kamu harcamasının e, katlanarak artmasının sebebi aslında savaş veya felaket gibi tanımlanan olağanüstü dönemin kendisi değildir. Buraya dikkat ediniz. Sıçrama tezinin aslında özünde yatan ifade şu olacaktır: katlanabilir vergi yükü. Yani savaş ve benzeri dönemlerde e, milliyetçilik duyguları, felaket döneminde milli birlik ifadesi, bunun gibi ifadeler, bu duygular katlanabilir vergi yükünü arttıracaktır. Yani aslında kamu harcamasının sıçrayarak artmasının sebebi katlanabilir vergi yükünün artmasıdır. Ki bu iki bin on iki yılında karşımıza sınav sorusu olarak gelmiştir. Aynen soru şuydu. Kamu harcamalarının artışını katlanabilir vergi yüküyle açıklayan yaklaşım hangisidir? Tabii ki sıçrama tezi hocam. Bir de bunun basit bir grafiksel gösterimi vardır mevcut. Hadi gelin şu grafiği de biz bir görelim. Efendim dikey eksenimizi çizdik. E, yatay eksenimizi şöyle çizdik. Dikey eksende kamu harcamaları yer alsın. Hatta burada kamu harcamalarını milli geliri oranlı olarak da göstermek mümkündür. Yanlış olmaz. Burada da zaman yani T de gösterebiliriz. Bu yer alsın. Şimdi sıçrama tezine göre normal dönemlerde efendim kamu harcamaları, normal dönemlerde kamu harcamaları e, neye bağlı olarak artıyor? Vergi gelirine bağlı olarak artıyor. Vergi gelirimizin arttığını düşünelim böyle. Buna bağlı olarak kamu harcamalarımız artıyor. Fakat savaş ve felaket gibi olağanüstü bir dönem olduğunda birden işin seyri değişiyor. Şu andan itibaren olağanüstü dönem başlasın ve olağanüstü dönem de şuraya kadar devam etsin. Buradaki olağanüstü dönemimizin ismi hoş olmasa da savaş olsun. Savaş çıkınca ne oluyor? Birden katlanabilir vergi yükü arttığı için kamu harcamaları, şöyle gösterelim, kamu harcamaları katlanarak artış gösteriyor. Ve savaş bittikten sonra tekrar eski seyrine dönmüyor. Aslında beklediğimiz şey şöyle bir devam etmesi, savaş sonrası kaldığı yerden devam etmesi. Fakat savaş sonrası, yani olağanüstü dönem sonrası tekrar eski seyrini koruyor. Bunun sebebi savaş sonrasında hala katlanabilir vergi yükünün fazla seyretmesi olarak tanımlanıyor. Buna göre beşinci soruyla ilgili hangisi yanlış ifade artık bulabiliriz diye düşünüyorum. A seçeneğini okuyalım. Olağanüstü dönemlerde askeri harcamalar, olağanüstü dönem sonrası sivil harcamalar artar. Ee, hocam, e, sıçrama tezine göre baktığımızda savaş sonraki dönemde hala kamu harcaması artış gösterecektir. Öyleyse kamu harcamasının burada savaş sonrası sivil harcamalar için artma fikri yanlış bir önerme değildir. B seçeneğine bakalım. İç ve dış güvenlik harcamaları dikkate alınmadığı durumda kamu harcamalarının milli geliri oranı istikrarlıdır. Bir dakika. Kamu harcamalarının milli geliri oranı istikrarlıdır. Hiç böyle bir şeyden bahsettiğimizi hatırlamıyoruz. B seçeneğine bir soru işareti koyalım. Özellikle savaş gibi durumlarda devlet harcamaları artar, olağanüstü dönemlerde artış gösterecektir. Sebebi katlanabilir vergi yüküdür. Dış güvenlik nedeniyle savaş dönemi arttırılan vergi yükü savaş sonrası dönemde düşülmediği için kamu harcamaları artmaya devam edecek. Olağanüstü dönemlerde kamu harcamalarının milli geliri oranı artar. Bunu kamu harcaması bölü milli gelir olarak da görmek mümkündür demiştik. Kamu harcaması milli gelir içerisindeki payı da artış gösterecektir. Evet, B seçeneği bizim için burada sıçrama teziyle alakasız olan bir ifadedir ki baktığımızda aslında netti ve maskeli ev karşınıza geliyor.
Savaş bitti, harcama gitti demiştik Nitti için, hatırlayınız. Savaş ve benzeri dönemden sonra kamu harcamaları ile ilgili süreci anlatmıyor bize. Altıncı soruya bakalım. Kamu harcamaları olağanüstü olaylara bağlı olarak katlanabilir vergi yükü yoluyla artışını açıklayan görüş, biraz önce söylediğimiz tabii ki Peacock ve Wiseman ortaya attığı sıçrama teziydi. Bunu tekrar farklı bir soru olarak karşınıza getirmişiz. Yedinci soruda bir ekonomide kaynakların dörtte birinden daha fazlasını, dörtte biri ifadesi benim için çok belirleyici olacak inanın. Dörtte birinden daha fazlasını devletin kullanması halinde ekonomik büyümenin olumsuz etkileneceğini ileri süren bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yeni bir obsesif karakterimiz var. Ee, kendisi Colin Clark. Ee, Çeyrek Clark değil mi? Böyle anlatıyoruz biz kendisini. Çeyrek Clark olarak anlatıyoruz. Ne diyor bize bu çeyrek Clark? Bir bakalım. Ee, çeyrek Clark deyince aklımıza ne geliyor? Çeyrek Clark'a göre her şey bir oranla ifade ediliyor. Taktığımız bir oran var. Bu oran da yüzde yirmi beş hocam. Yani yüzde yirmi beş demek dörtte bir demek. Ee, Colin Clark'a göre e, optimum vergi oranı yüzde yirmi beş. Yani kamu harcamasının üst sınırı da yüzde yirmi beş. Şöyle diyecek Colin Clark. Efendim e, kapitalist bir ülkede vergiler, vergilerle finanse edilen kamu harcamalarının üst sınırı yüzde yirmi beştir. Yani yüzde yirmi beşlik bir düzey vardır ki aslında kamu ekonomisinin kapsamını da ölçmüş olur. Kamu harcamaları bölü gayri safi milli hasıla olarak düşünürsek ona göre bu oran yüzde yirmi beş. Colin Clark aslında kamu harcamasının artışıyla ilgilenmez. Colin Clark kamu harcamasının artabileceği üst sınırı tanımlar. Hatta Colin Clark'a göre kamu harcamasının milli gelir içerisindeki payı yüzde yirmi beşi aşarsa büyüme azalır, istikrarsızlıklar, enflasyonist bir süreç karşımıza gelir. Ama buradaki oran hep yüzde yirmi beş olmuştur. Arkadaşlar böylelikle kamu harcamanın artışı hakkındaki yaklaşımları, soru çözümü derslerimizi bitirmiş olduk. Ee, videoların devamı için sizden destek istiyorum. Lütfen abone olunuz, bol bol yorum, beğeni atınız ve aynı zamanda videolarımı paylaşınız. Görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bir sonraki soru çözümü dersimizde görüşeceğiz.